Böyle bir aatrox atabiliriz ya. Hani abi Blood Moon Prestige aatrox geliyordu. Camlı kahvedeki pide banka hatırlamaz mıyım be? Onun yanında böyle bir iki tane daha pideci vardı ya. O cadde full pideciydi camlı kahvede. Kapandı mı? Değil mi ya? Vay, hepsi kapandı ha. Vay be. Duymadım. G P. Bakacağım. Aatrox oynayabiliriz ya. Hadi bir aatrox, günlük Aatrox'umuzu oynayalım. Jax. Severim bu matchup'ı ya. Her lane lose lane. Double Tenacity mi oynadık ya? Elise Milis. Double Tenacity tribine gireyim mi? Gerek yok ya. Kalista neyin cleans'ini alıyorsun oğlum bu, bu oyuna? Bizim Kalista mala benziyor. Yo, yo, evet o yeşil weak side top bir Ignite Jax. Wow. Adamda hani bir de diamond çerçeve var. Hani Smurf. Ayık mısın? Bu böyle bir arındır alınca kendinizi daha iyi oynuyormuş gibi hissediyor musunuz siz de chatim? Bende var öyle bir trip. Arındır alan Min Master. Ay ay öyle bir trip geliyor yani. Ignite artı Lethal Tempo Jax. Hadi bakalım. Jax Elise de benim var ya, canımı hiç azaltmamam lazım ya chat. Biraz kasılarak oynamamız lazım bu oyunu. Chat kapalı, dükkan yaz, market açılıyor abi. Ha, flash attıracağım bize. Ha? Baba Kaan yayın açıyor ya, döndü. Çalıları almış olabilir Jax. Bir Q atmak istiyorum. Adama ilk Q attım. Ya yok sandım, o da herhalde benimle aynı anda geldi de. Onun sıkıntısını çektik. Okey, güzel. Bu bayağı hoştu bu arada. Biraz geriye çıkıyorum. Adam iki olacak. Jax da hani Ignite'la oynadığı için bu seviyeleri zaten Jax'ın güçlü. Biraz daha saygı duyarak oynamamız lazım chatim. Exp alsak bize yeter. Pasifi bir vurmak istiyorum da ona. Vurdurtmuyor çakal. üç olacak herhalde adam. Potumu içeceğim çünkü dive yiyebilirim diye bastım potu. Ama Elise gelmiyor sanırım. Burada yine de yiyebilirim dive'ı. Yemem. Tam burada abi benim şu an farm kaçırmamam lazım chatim. Aa, yanlışlıkla vurdum. Tamam, çok kötü değil. O da potunu içti. Şu an Elise'in pozisyonunu bilmiyorum ama Diana benim side'ımda olduğu için daha rahat oynayacağım. Şu an mesela ben adama aynısını yapacağım.
Okey. Belki yani dive bile atabilirdik şu adama ya. Elise mi burada? Senin altına sokalım. Yok, Elise bottaymış. Çıktım. Q'larım yok çünkü. Q'm gelene kadar pasif oynayacağım. Şu an hala bomb plating'im olduğu için şeyim. O onu yememem lazımdı. Özledim seni çok. Ha? Bir şey yapamaz ya. Duygularımı hisset. Ignite'ını da aldım. Bayağı huge bu arada. Adam şu an bayağı sıkıntı bir pozisyonda. Base atması lazım. Neler gibi. Ya ne yapayım? Flash'ını güzel predictledim adamın. Allah Ninja tabii çok güzel duruyor aslında da. Almalı mıyım bilmiyorum. Alacağım. Keşke biraz daha bekleseydim. Top nosunuz. Böyle çektim wave'i. Burada benim daha devam et. Ya bu freeze'e devam edeceğiz. Adamın teleportu da yok chatim. Şu an çok e, güzel bir şeydeyim. Konumdayım. Belki bir double kill çıkar mı? Yok. Tristana da geldi. Tristana da geldi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Bizimkiler şu minyona altı olur musun ya Talon? Takım diff. Anla ki. Şimdi yine Tristan altı geldi. Talon beş geldi ya. Eğer Diana ona dikkat etseydi. Burada gene de wave'i tutacağım chatim. Hiçbir şey almadan çıktım. Oluyor lan. Bu neydi öyle? Ya abi sen bir kere benim jungle'ım hani erken gelsin, anladın mı? Ha bir kere de bizimki gelsin abi. Gelemiyor mu yani bizimkisi? Yasak mı? Sanki Tristana yine buraya gelecek ya. Ya bak Talon gitti shutdown'u. Ya tam bir eşeksin oğlum ya. Şu an Tristana top'a gelecek sanırım. Bak abi Jax free free farm'ı alıyor. Adam Talon öldüğü için ya. Ya dive yiyecek ki o da. Talon anan senin aptal. Ya Jax yedi level oldu babuş durduk yere. on numara laning yapıyoruz. Abi sürekli oyun birilerini bekleme oyunu. Ha, jungle'ın kampını bekle, onu bekle. Adam level atlasın, bunu bekle. Abi sürekli oyunda birisini bekliyorsun. Bazen yani gıcık oluyorum ya. Ben Freeze'e burada devam ediyorum da. Tristana bu top'a geldi.
Adamın hiçbir şeyi yok. Yürüyeceğim mi çocuğu seni? İyi, shutdown aldık. Fena değil. Twist no sums. Don't push please. Jax pushlayacak ya. Bende mi kaldı lan Tristana'nın chat? Bende kaldı. İyi, shutdown'u ben almışım. Flash yok, ultisi yok. Bak wave'e bak. Ananı s**. O wave'i benden ittireceksin. O wave'i benle ittireceksin abi sen. Yanımda duracaksın yani. Allah'a bak. Öyle bir şey mi var oğlum? Jax benimle laning yapmadan adam bana yetişti şu an. Öyle ward'umu koyacağım. Adamın Ignite'ın olup olmadığını bilmiyorum Jax'ın chatim. O yüzden gene böyle biraz daha pasif oynamak istiyorum. Ölmek istemiyorum. Yani şu an biz Diana'ya oynuyoruz oyunu ya. Diana, na, Diana'ya ne yapacaksa ona ayak uyduracağız. Ultim de yok. Geliyor değil mi? Buradan da Ignite var ama ben biliyorum yani.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Ulan neredesin lan? İt. Belki kaçarım ya. O oynadık lan buraya. Oğlum oynayalım lan, oynayalım. Arkadaşlar oynayalım.
Has been slain.
Çocukluğun lüzumu yok yani. Buralara oynamayacaksak bırakalım oyunu, anladın mı? İyi satacağım ya. İyi alacağım. Buralara oynamayacaksak bırakacağız abi oyunu. Gün kurtardı ya. Ama ben boş yapıyorum sanırım, biliyor musun? Ama biz dive bile atarız şu an ya. Adamın ignite yokken biraz daha şey oynayabilirim. Ama sanırım yani Elise bir daha beni deneyecek diye korkuyorum. Kimse gelmiyor yine bana. Şey içmiyorum, gözümden geçmiyorsun. Bekliyoruz. Bekliyorum yine, bekliyorum, birilerini bekliyorum. Direkt pushlayacağım ya. Böyle bir plate alırsak.
An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Bilmiyorum. Vuracağım ya kuleye s**eyim elisini ya. Arkama Tristana T P'si yiyeceğim gibi hissediyorum ya. Ben bayağı güçlendim ya. Direkt base atacağım ya. Gerek yok şu an itlik yapmaya. Ömrümden ömür gitti. Bu sefer ben de bittim. Yeter. Ben şu an Tristana'nın da kafasını kopartırım ya. Na na. Ben abi top turret'ı oynayacağım ya. Jax'ın Ignite'ı yoksa harbi onu da s**erim şu an bence. Gerçi hiç belli olmaz ya. Bilemiyorum. Böyle biraz daha bir sağa sola yürüyelim ya. Geliyorum. Burada adamlar. Bu arada Jax Hullbreaker kasarsa ben de kasacağım chatim. Hullbreaker'ı o kasmazsa ben kasmayacağım. E şu an adamın Ignite'ı varken sanki All-in'de beni yenermiş gibi hissediyorum ya. Niye öyle bir hissiyat var bende? Deneyelim mi? Büyük minyon ölsün ya. Ölmüyor mu büyük minyon? Gel gel yürüyelim beraber.
Ally has been slain. Shut down.
Diana sövecek bana. Bunlar beş kişiymiş moruk. Pusuya düştük valla. Böyle biz bence bir mitol yapalım chatim. Diana'nın sövmesinden kaçtım. Çok gereksiz bir force'tu bu arada. Evet, adamı harbiden ketenpereye getirdik ya. Jax kill almadı. Diana da sıfır beş olmuş ha adam. Küfüre bile dodge attı. Genç yetenek Panky'ye. La küfüre bile dodge attık be chatim. Bir wave daha isteyecek mi? Jax istemiyor. Hala okey durumdayım ya. Biraz farm atmamız lazım ama. Ya pushlayıp push. Ya şu an team fight'larda benim char Jax'ınkinden yüz kat daha iyi chatim. Ya benim şu an Jax'ı aslında fight'lara çekmem lazım veya şu an olan T P Ignite avantajını kullanmamız lazım takımca. Biraz şu mid ikiyi alsak falan. O da sarabilir. Adamlar top'a geliyor ama. Diana'nın jungle'a mı girecekler? Yok. Trinity kaç gol? iki yüz otuz üç bu yakın. Kimseler için vaktim yok, vaktim yok. Şimdi Jax bakalım. Ee, burada Jax'ın teleportu yok ya. Direkt çıkıyor. Adam oraya yürüyerek giderse top'tan bayağı ittirip öyle T P atmayı düşünüyorum. Ama şu an beni de mi deniyor olabilirler?
Hadi be. Durduk yere ultileri değiştik herifle. Ben base atacağım, şuna hazırlanacağım. Var mı? Yok, nasıl gezeceğiz, keseceğiz ki onu.
Slain an enemy.
Sen talon talon push top.
Down.
Al al Drake'i al. Kaçmayalım ya, oynamayalım mı buna?
An enemy has been slain. Double kill. Kill.
Baron. Baron'u da alırsak bu oyunun harbi farkı açmış olacağız. Bence bak güzel kararlar verdim. Hemen Talon'a dedim ki top'u pushla moruk. Ben hemen base attım. T P'yi güzel koydum. Gidip Kalista'ların yanına gitmedim. Drake'i de secure'ledik. Devamında da zaten güçlü olduğum için heriflerde Ignite yoktu. Ölmedim. Okeydi. Güzel oynadık. Kararlar güzeldi daha doğrusu. Ya şunu da almayı seviyorum Aatrox'a çünkü Aatrox'a böyle hani beşe beş karşıya baktığınız zaman belli bir dakikadan sonra pek işe yaramıyor chatim. Daha böyle arkadan geldiğiniz zaman çok iş yapıyorsunuz. O yüzden hani olduğum yerleri clearlayarak, yani temizleyerek gitmem lazım. Şu an ben o Tristana'nın falan kafasını kırarım ya. Arkadan girmeyi seviyorum. Geliyorum dayan, geliyorum dayan.
An enemy has been slain. Unstoppable. Double kill. Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Biraz abarttım ama yine işe yaradı. Bir Herald'ımız hala var vallahi, bitirebiliriz oyunu.
Your team has destroyed a turret.
Öldüm.
Shut down.
Bu işte son nokta oldu ya. Gerçi oynanılabilir, hala zeri yok ama okey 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 sal sal. Sal abi, bütün kuleleri aldık. Ne kim Jax.
Has destroyed a turret.
Biter mi oyun? Zor gözüküyor. Bitebilir. Diana'nın ultisi var. Biter ya. Evet, bu ölüm olmasa ama Panky olmazdık. Bu bizim fix hareket. Böyle win ya burası.
An enemy has been slain.
Kalista'da çünkü daha G A var abi.
Has been slain.
Bana da bul bir yol. Jax gidip gidip geliyor. G G. Clean oynadık ya. Ne diyorsunuz? Luz Q'yu dodge'ladık evet şu an. Kalista'ya verdim. Ya gidiyor yirmi yedi, geliyor yirmi üç birader ya. Most damage by the way. Dost sinir sana diyor. Arada bul bir yol, önümü görmüyorum. Keyfim yoktu da bu oyunla birlikte geldi. Ejder artı Baron Pol oyunu bitirdi. C S ikiye oynadım. Babak favori yayıncının chatine girip ünlem rank yazıp bu lavuk kaç L P kasmış makarasını bildim mi? Bilmez miyim be babak? Önümü görmüyorum. Genç yaşlı adam oyun bulmazlar oğlum. C S iki güzel ya. C S işte. Aynen Ravli dinlediği pek bir fark yok yani.